Peki hocam, çok güzel bir şey söylediniz. Dediniz ki her ağrı bel ağrısı e, bel fıtığı değildir dediniz. Peki bel fıtığı mıyız, bunu anlayabileceğimiz bir test var mı?
Şimdi eğer fıtık dediğimiz hadise, sen öyle deyince şimdi gene Cem Yılmaz'ın şeyi geldi, o fıtık esprisi. <laughs> Gerçekten izlemeyenler mutlaka e, girip baksınlar. Çok keyifli bir, e, e, hoş, bizim de mesleğimizle ilgili güzel bir parodiydi. E, anlayabilirler. Şimdi burada en basit şunu söyleyelim Nilüfer.
Nasıl?
Evet, bel fıtığında bel ağrısı olur dedik. Erken aşamalarda birinci, ikinci derece fıtıklarda içindeki sıvıyı kaybedince hastalarda kronik bel ağrıları olur.
Neresinde?
Bu şey, tam kuyruk sokumu kemiğinin üstünde hafif yayılan ağrılardır bunlar. Hı hı. Gelip geçici ağrılardır. Bazen üç gün sürer, bazen beş gün sürer ama sık tekrarlayan ağrılar olur. Ama bir gün diyelim e, mesela yaz döneminde en büyük yanlışlardan birisi valiz taşıma hikayesi. Hı hı. E, tatile gidecek Ahmet Bey. Ahmet Bey e, heyecan içerisinde valizi hazırladı. Valizi aldı, arabaya koyacak, hop aldı ve kaldı.
Kaldı.
İşte en büyük yanlışlardan birisi. Bu noktada ne oluyor? Oradaki e, sıvı, içindeki sıvıyı kaybetmiş, sertleşmiş olan kıkırdak geriye doğru taştı ve sinire bası yapmaya başladı. O anda, o anda ne oluyor?
Kitledi.
Direkt olarak ağrı, bel ağrısını unutuyor Ahmet Bey, bacak ağrısı. Hangi sinire baskı yapıyorsa biz hastalarımıza muayene esnasında kalem veririz. Kalemle ağrının nereden gittiğini şey yapmasını, çizmesini isteriz. Ve bunu net bir şekilde sinirin gittiği, çünkü her sinirin gittiği bir yol var.
Hı hı. Birazdan muayene de yapacağız zaten.
Evet.
Yani bir bel fıtığı muayenesi nasıl olur sevgili izleyenler? Birazdan canlı yayında canlı canlı bunu da görüyor olacağız. Bu önemli bir şey. Siz de çünkü ağrınızı e, aşağı yukarı anlayabileceksiniz. Bel fıtığını düşündürüyor mu, andırıyor mu ama hocam basit de bir test gösterecek şimdi bizlere.
Şimdi nedir? Ağrının bacağa gitmesi bir kere çok önemli bir sinyaldir. Bu hasta için de büyük bir sinyal olmalı.
Hı hı.
Hekim için de.
Bacağımızın önüne mi, yanına mı, arkasına mı hocam?
Sinirin bastı, hangi sinire baskı oluyorsa ona göre değişir.
Hı hı.
Eğer üst mesafe bir sinire bastıysa, iki üç ya da üç dört fıtığı varsa genellikle ağrı belden, kalçadan ön tarafa, dize doğru gelir Nilüfer.
Hı hı.
Ama daha sık karşılaştığımız dört beş ve beş bir fıtıklarında ağrı tam tipik siyatik ağrısı gibi arkadan bacağın topuğa doğru ya da baş parmağa doğru iner. Bu çok tipiktir ve hastalar muayeneye gelirken bize duruşları değişir.
Hı hı.
Diyelim sağ bacakta Ahmet Bey'den gidelim gene.
Hı hı.
Ahmet Bey'in ciddi bir dört beş fıtığı var. Ee, basıyı azaltmak için gelişi büker.
Kendini büker.
Yani hafif ön tarafa doğru ve karşı tarafa doğru eğilmeye başlar.
Meyleder.
Niye? Çünkü demin gösterdik o maket üstünde olduğu gibi sinir orada ezilmiş. Kanal içerisinde aşağıda kemik var, yukarıda dışarıdan basan bir kıkırdak var ve arada ezilmiş. Bunu vücut açmaya çalışıyor. Nasıl açacak? Hafif öne doğru eğilerek ve yan tarafa, aksi tarafa doğru rahatlatmaya çalışıyor.
Kendini bir şekilde rahatlatmaya çalışıyor aslında.
Bu yatarken de aynı şekilde.
Hı hı.
Genellikle fıtığı olan hastalar karşı tarafa doğru yatarlar mesela. Bacaklarını kırarlar. Aynı bir şey gibi doğum cenin pozisyonunda evet yatarlar.
Cenin gibi. Aha.
Bu vücudun kendi kendine yaptığı bir kompansasyondur. Bir e, olayı hafifletmekle ilgili olan bir şeydir. Şimdi bu kişiler, tabii bu çok en dramatik tablodan bahsediyorum. Ama kronik bel fıtığı olanlar, kronik belden bacağa doğru giden ağrısı olan hastalar e, veya izleyenler evde en basit şunu yapabilirler. Hı hı. Bizim topuk üstünde yürüme, muayenede de çok e, yaptığımız bir şey. E, topuk üstünde hastaları yürütürüz. Mesela izleyenler bunu yapsınlar evde. Bu topuk yürüme esnasında <laughs> bu yürüme esnasında eğer bir bacak daha çabuk yürümek de şart değil.
Başka türlü yapamayacağım. <laughs>
Mesela daha kilolu ya da daha yaşlı kişiler bir yerden destek alarak topukların üstüne kalkabilirler. Hı hı. Eğer bir taraftaki bacak, ağrının olduğu taraftaki bacak daha çabuk düşüyorsa, hiç kalkmaması zaten çok ciddi bir sorun. Biz buna direkt düşük ayak diyoruz. Ee, artık sinirdeki basıya bağlı olarak sinirin nekroza gittiğinin, öldüğünün bir sinyalidir. Bu çok e, önemli bir bulgudur. İşte mutlak cerrahi indikasyonlardan bir tanesidir.
Hı hı.
Ee, diğeri de tam tersi, demin topuk üstünde kalkmıştık, parmak ucunda yürüme ya da parmak ucunda durma.
Parmak ucunda yürüsün. Hocam bunu ne kadar süreyle ne kadar yapsınlar? Hemen anlaşılır mı? Kaç adımda anlamak mümkün bunu?
Sinirdeki hasara bağlı. Eğer zaten e, bu tür hastalarda ağrı artık azalmaya başlamıştır genellikle Nilüfer. Çünkü e, sinirlerin iki fonksiyonu var. Bir motor fonksiyonu var. İşte bu kuvveti sağlayan her sinir belli hareketleri bize sağlıyor, e, adaleleri besliyor ve bu şekilde e, bacağımızdaki hareketleri yapmamızı sağlıyor. İkisi de duysal fonksiyonlar. Sinirlerin önce duysal fonksiyonu etkilenir. O yüzden hastalar ağrıyla bize gelirler. Ağrı bir hastalık değildir. Aslında burada bunu da belirtmek lazım. Vücudun herhangi bir yerinde eğer ağrı varsa bu ne ağrısı olursa olsun mutlaka önemsenmesi lazım. Yani bu bir alarm sistemi gibi düşünebiliriz. Ee, bir yerde bir yangın var.
Hı hı.
Ee, bu yangına itfaiye müdahale e, etmemek gibi bir şans olabilir mi?
Hı hı.
Böyle düşünmek lazım. Mutlaka e, bir e, sinyaldir. E, bunu e, dikkate almak lazım.
Peki.